Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'le AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de Akıncı Üssü davası kararlarını değerlendirdi. Bakan Gül, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türk yargısının darbeci hainlerden hesap sormaya devam ettiğini belirtti. Adaletin yerini bulacağından, hukuk ve demokrasinin kazanacağından kimsenin şüphesi olmasın açıklamasında bulundu. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ise teröristlerin hak ettikleri cezayı aldıklarını söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Cumhurbaşkanlığına ve milletimizin üzerine bombalar yağdıran ihanet şebekesi adalet önünde ve milletimiz tarafından bir kere daha mahkum edildi ifadelerini kullandı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş ise adaletin yerini bulduğunu vurguladı. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. FETÖ'cü hainler hak ettikleri cezayı aldı. Bu hainlere karşı mücadelemiz her alanda devam edecektir dedi AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da.